Şimdi muhtarım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yeni dönemde ilk döneminiz değil mi benim bildiğim kadarıyla?
İlk dönem.
Kısa bir bilgi verebilir misin? Kaç oyla seçildiniz? Kaç nüfus var Göçbeyli'de?
Göçbeyli'de 1800 nüfus var. 1200 seçmenimiz var.
Hı hı.
Benle beraber 9 tane daha aday arkadaş vardı.
Bayağı bir ben seçim dönemine geldim. Bayağı bir adayınız vardı yani.
Aynen. 9 tane aday vardı.
Hı hı.
Biz aşağı yukarı 430 oyla seçildim ben. Öteki arkadaşlar da işte 100 oy, 150 oy o şekilde aldılar.
Şimdi her muhtarın bir takım vaatleri oluyor böyle.
Valla biz vaat vermedik. Zaten yok, ben hiç vaat öyle yapacağım, şunu yapayım, bunu yapayım diye bir şey yazmadım.
Verdiniz mi vaat siz? Evet.
Ha, tabii köyün olan sıkıntılarını insanlara, onları biliyoruz.
Biliyorsunuz sonuçta.
İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İlk şeyimizde ESHOT'umuz vardı.
Neydi köyün sıkıntıları? Hı.
Ulaşım yolunda yani artı bizde lise var Göçbeyli'de. Bu liseye Bergama'dan gelen öğrenciler var.
Lise hangi lise?
Göçbeyli çok programlı lise var.
Çok programlı lise. Evet.
Lise var. Bu liseye Bergama'dan gelen öğrenciler de var. Yol ücretleri köyümüzde kooperatif var ama 50 milyona gelip gidiyor şu anda bir öğrenci. Biz 50 liraya bir gidiş, bir de geliş 100 liraya.
50 liraya gidiyor yani. Evet.
Zaten hayat şartları zor. Artı köyümüzden de Bergama'ya giden öğrenciler var. Biz onun için ESHOT girişiminde Haziran ayından beri bulunduk.
Hı.
Allah razı olsun, Kasım ayında Cemil Başkan onayıyla ESHOT hattı açıldı.
Kaç numara burada hat şeyi?
644 galiba ya da 645. Hatlar açıldı ama hatlar şu anda mahalle işlerine girmiyor.
Hı.
Bir sabah bir tek seferi var. Saat 5.30'da Bergama'dan kalkıyor. Akşamüstü de 6.30'da Göçbeyli'den en son kalkıyor. Günde iki sefer yapıyor.
Ne iki sefer yapıyor.
Günde iki sefer yapıyor. Bu Göçbeyli olsun, Bölcek olsun, Ayazkent bizim mahalle işlerine girmiyor.
Hı.
Mahalle işlerine girmediği için şu anda vatandaşlar zor durumda.
Peki zorluk ne burada? Ana yolda mı duruyor?
Hem ana yolda duruyor hem bir de saatleri mesela sabah 5.30'da Bergama'dan çıkışı var. Ama hiçbir öğrenci 5.30'da kalkıp da Göçbeyli'ye gelmez.
Yani
Yine tabii hiçbir şekilde faydası yok şu anda bize bu işin.
anladım. Saatlerden dolayı ve dolaşmasından dolayı, yani dolaşmadan kastım mahalle aralarına girmediği için.
Hem saatler içlerine girmiyor. Mahalle içine girmiyor. Yaşlılarımız bu sefer köyün girişinde aşağı yukarı şu anda hiç yürümüyorsa 700-800 metre, 1 kilometre mesafe yürüyor.
Ne kadar bir mesafe yürümek zorunda yaşlılar? Epeydir bir şey mesafe.
Aynen 1 kilometre yol köy girişinde duraklar var.
Yaşlı için ama
O duraklara çıkıyorlar. Tekrar yeniden yine köyün içine yayan geliyorlar. Ya şu anda getirdiler, Allah razı olsun, çalışıyor ama ya çalışmasını istemedikleri gibi bir şey yaptılar yani.
anladım. Yani var, ulaşım var ama şu an bir faydasını pek bulamadık, göremedik diyorsunuz.
Var. Faydası yok. Öğrencilere faydası yok. Yaşlılara da bir faydası yok.
Hı.
Ama şu anda tabii bu süreçte bunu ESHOT görüyor. <clears throat> Arabaya inen binen şahısları. Diyecek ki ya tamam biz burayı bu hattı açtık ama bu hattın hiçbir geliri yok diyecek.
Bir ay, iki ay sonra kapatacak. Cemil Başkan'a gidecekler. Diyecekler biz açtık ama hiç verimli olmadı, kapattık diyecekler.
Verimli olmadı.
Halbuki verimli.
Halbuki
Herkes Allah razı olsun diyor. Herkes çok şey ama köyün içine girmiyor. Öğrenciler bu şeyden yararlanamıyor.
yani yolcunun bineceği, toplu olarak binebileceği noktalara otobüs gitmiyor.
Saatlerden dolayı. Tabii. Gitmiyor.
Mahalle alanına gitmiyor. Doğal olaraktan da yolcu tam anlamıyla bundan faydalanamıyor.
Faydalanmıyor.
Hatta belki de hiç faydalanamıyor gibi bir şey yani.
Hiç faydalanamıyor. Ha, hiç faydalanamıyor. Ha, bekliyor. Tamam, 20 liraya gidiyor Bergama'ya normal bir yolcu. 50 liraya gideceğine 20 liraya gidiyor.
Hı.
Bekleyenler var ama o anda işi olanlar gidemiyor.
Gider.
Bize ilk gittiğimizde ESOT şeyine bize dedi 45 dakikada bir güzergahtan araba geçecek dedi.
Başka yere gider. Ama günde iki sefer diyorsunuz.
Günde iki sefer işte. Bir sabah vermiş bir akşam, bize öyle denmedi yani. 45 dakikada.
Size ne dendi?
Bize dedi ki yani bu sistem çalışmaya başladığında 45 dakikada bir araba geçecek dedi.
Hı.
Ama şu anda yani bırak 45 dakikayı 2 saatte bir geçsin yani.
Evet.
O da yok yani. Bir de mahalle işlerine girmiyor.
O da yok.
Şu anda vatandaş bu konuda mağdur.
Hangi mahallelere girmesi gerekiyor size göre?
Hem
Onu bir söyler misin?
yani mesela Ayazkent'e girmiyor. Ondan sonra Göçbeyli'ye girmiyor. Alibeyli'ye girmiyor. Bölce'ye girmiyor. Biz büyük mahalleyiz yani. Biz belediyeden.
Yani buradan Bergama'dan kalkan 5.30'da değil mi?
Hı hı.
Yanlış anlamadımsa. 5.30'da kalkan otobüs burada ne mevkiinde duruyor?
Şimdi Bergama'da 5.30'da kalkan direkt ana yol aynı senin geldiğin güzergahtan geliyor.
Kalkıyor.
Hiç mahalle işlerine girmiyor.
Girmiyor.
Hiç.
Transit geliyor. Non-stop.
Transit geliyor. Aynen transit geliyor Bölce'ye kadar. Bölcek'ten yeniden geri dönüş yapıyor. Tekrar aynı güzergahtan gidiyor. Mahalle işlerine hiçbir şekilde girmiyor.
Bölce'ye kadar geliyor.
Aynen.
Yani insanlar Bölce'ye gidiyorlar binmek için arabaya.
Tabii Bölce'nin insanı Bölce'ye gidiyor. Göçbey'in insanı Göçbey'in altına çıkıyor. Ana yola çıkıyor yani.
Ha, ana yola çıkıyor.
He, mahalle işlerine girmiyor.
Anladım. Girmiyor. Bu da sonuçta insanlar bundan doğru düzgün faydalanıyor. Siz ne istiyorsunuz?
Aynen. Ya bizim istediğimiz 2 saatte tabii dilekçe verdik.
Talebiniz nedir? Dilekçe verdiniz mi bu konuda?
Kendilerine de görüşüyoruz. Bizim istediğimiz 2 saatte bir otobüsler geçsin burada. Zaten 2 saatte burada köy içine otobüs soktuğu zaman zaten yoğunluğu görecekler. Zaten kendileri seferi sıklaştıracaklar.
Şey yapacaklar daha çok.
Ama şu durumda ya bir rapor alacaklar bugün yarın. Diyecekler Cemil Başkan'a biz bunu koyduk ama biz buradan hiç verimli olamadık. Kimse bilmiyor diyecekler. Böyle bir rapor yapacaklar. Güzelim gelen hizmeti iptal etmek zorunda kalacaklar.
Siz buradan aslında dikkat çekiyorsunuz. Aslında potansiyeli çok yüksek buranın.
Potansiyeli yüksek. Biz
Yolcu trafiği çok yüksek.
aynen bak jandarmamız var, hastanemiz var. Jandarmanın bütün personeli Bergama'da kalıyor.
Evet, saatler konusunda bir yorumlanması gerekiyor yani.
Saatlerde şey var. Evet, ek seferler koymaları gerekiyor öğlen saatlerine. Bir de bu mahalle işlerine bizzat girmeleri gerekiyor yani.
Tamam.
Yoksa bu şeyden verim alamayız yani.
Alamazsınız ve mahrum da kalabilirsiniz.
Aynen, aynen.
Öyle bir tehlikesi de var.
Şu anda büyükşehir zarar yazıyor yani bu işte.
Evet. Peki başka sorunlarınız, sıkıntılarınız var mı?
Başka bir sıkıntımız yok şu anda. Altyapımız bizim diğer mahallelere göre yaptırdık. Kendiniz de gezdiniz, gördünüz. Üstündeki taşı da döşettik.
Hı.
Şu anda köyün her tarafı bu şekilde yani.
Başka bir öyle bir çok büyük bir şeyimiz yok.
Şeyiniz yok.
Sıkıntımız yok.
Peki teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.